Hiç ziyaret edebildiniz mi bu arada e, Büyükşehir Belediye Başkanı ya da sizin bu açıklamayla ilgili düşünceniz nedir?
Şimdi efendim biz tabii burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Şimdi abdestsiz namaz kılmayanın kısmındaki abdestsizini bırakıp da namaz kılmayın diye alırsanız yanlış anlaşılır. Tabii Sayın Başkan burada ilk başta cümleyi aldığınız zaman böyle söyledi ve bize de basın servis ettiği zaman da biz bunun üstünden bir takım yorumlar yaptık. Hı hı. Fakat daha sonra Sayın Başkan bu konuda bir e, düzeltme e, açıklaması yaptı. E, ve e, Sayın Başkan'ın bu açıklamalarında biz e, son derece turizm camiası olarak içimizin rahatladığını söyleyebilirim. Ama o kelime hala bir yerimizde turizmciler olarak duruyor. Hı. Hala içimizde bir burukluğu var. Çünkü biz bu kelimenin yanlış anlaşılmaya neden olabileceğini çıkarsamalarını yaptığımızda bir, Sayın Başkan'ı turizmciler olarak ziyaret ettiğimizde benim için üç T çok önemli. Turizm, ticaret ve tarım dedi. Hı hı. Şimdi kendisinin turizmine, turizme önem verdiğini kendi söyleminden bizzat bize söyledi. Nezaketen onu ziyaret ettiğimiz için bizleri onore etmek adına ya da bu sektörle olan diyaloglarındaki kendi beklentilerini dile getirmek adına nezaketen bize böyle bir şey söylemiş olabilir. Ama Sayın Başkan bu şehirde şunu da çok iyi biliyordur. Ben öyle umut ediyorum. İlklerin ve öncülerin şehri olarak ilk bin dokuz yüz altmış beş yılında Club Med burada kuruldu. Foça'da kuruldu. Daha sonra Türkiye'nin ilk tatil köyü Altın Yunus burada kuruldu. Türkiye'nin ilk bira fabrikası burada kuruldu. Türkiye'deki ilk kurşun da burada atıldı. Yani hep ilklerin öncüsü olan şehir aynı zamanda Akdeniz oyunlarını da burada yaptı. Ve o zamanki bizim İzmir şehrinin gücü de bu kadar da değildi. Yani aslında e, rahmetli nur içinde yatsın Sayın Priştina Büyükşehir Belediye Başkanımız da İzmir'i kongreler ve fuarlar şehri yapacağız demişti. Hı hı. Şimdi baktığınızda her gelen belediye başkanımızın turizm ve turizmcilerle ilgili olarak bir e, hedefi var ve bu hedefle beraber de şehri bir noktaya getirmek gibi de bir arzusu var. E, biz buna her zaman bunu iyi niyeti gördük ama şehrin konjektörel süreci içerisinde rakamları yakalayamadık veya hedefleri yakalayamadık, o ayrı bir şey. Ben İzmir'in bu kadar turizmle geçmişten gelen bir beraberliği olmasına rağmen ve bir turizm şehri olarak var olan bu güzel şehrimizde bir sürü özelliğe sahip. Sizin elinizde bir Bergama var, sizin elinizde bir Efes var. Şehrin yaşam tarzı zaten başlı başına büyük bir önem. Üstüne Çeşme'yi koyun, Alaçatı'yı koyun, Foça'yı koyun, Seferihisar'ı koyun.
Pamucak, Selçuk'u koyun. Arka tarafta özellikle daha muhafazakar için baktığımızda Birgi ve Tire var. Yani İzmir'in her tarafı bir turizm cenneti. Ama bugün Kapadokya sayılarda bizi geçmiş durumda. Muğla'nın her bir ilçesi bizi geçmiş durumda. Hmm. Yeni destinasyon merkezleri bunlar da bizi geçmeye hedef gidiyor. Afyon bugün kıraç toprakların içerisinde yeni bir hikaye yazıyor. Biz bu kadar zenginliğin içerisinde eğer ben İzmir'i bir turizm kenti olarak görmüyorum ifadesini kullanıyorsak bence burada başkan tam söylemek istediğini dile getirirken sürçülisan yapmış veya talihsiz bir açıklama yapmış veya da başkan bu konuda tam ne demek istediğini söylerken içinden bir takım cümleler cımbızla seçilerek servis edilmiş de diyebiliriz. Ama Sayın Başkan bunu böyle demek istemediğini, yanlış anlaşıldığını daha sonra basına kendisinin açıklamaları oldu. Bu bizleri son derece memnun etti. Çünkü biz İzmir'e Sayın Başkanlarının, şimdiki Sayın Başkanımız ve bundan sonraki gelecek olan başkanlarımızın da bir turizm kenti olarak hedefinde görmesini istiyoruz. Çünkü İzmir buna layık bir şehir. İzmir'in dokusuna zaten turizm uyuyor. Yaşam tarzına uyuyor. Yani İzmir'i siz bir turizm kenti görmezlikten gelip de hedefinizi başka neye koyacaksınız? Tarımda mı kendinizi bir tarım kenti olarak göreceksiniz? Ticaret kenti olarak mı göreceksiniz? Ama sizin burada çok iyi bir ham maddeniz var turizmle ilgili. Sizin bunu alıp kenara koymanız bence İzmir turizmine yapılacak olan bir e, haksızlıktır. İzmir halkına, İzmir turizmcine, İzmir'in doğasına yapılabilecek bir haksızlıktır. Ben Sayın Başkan'ın bu cümleyi söylerken ya bir talihsiz açıklama ya da kendisinin söyleminden cımbızla çekilerek servis edilen bir söylem olduğunu e, inanıyorum. Çünkü Sayın Başkan'la çok olduğumuz, oturduğumuz zamanlarda turizm ve turizmin öneminden de bahsetmiştir. Hı hı. E, umarım ki bu konuda e, Sayın Başkan e, İzmirli turizmciler için yapmış olduğu ve Ege turizmi için yapmış olduğu bu açıklamaları görevi esnasında tüm vatandaşlarımıza ve bizlere ispatlar. Turizmin bu şehir için ne kadar önemli olduğunu, turizmde ne kadar çok insanın ekmek yediğini, aş yediğini ve sadece bakın çalışanlar değil, turizm sektöründeki çalışanlardan bahsetmiyorum. Gıda çarşısındaki birçok esnaf otellere ciddi mal satıyor. Birçok yiyecek e, sektörü otellere ciddi, ciddi mal satıyor. Bir sürü taksici kardeşimiz otellere gelen turistlerden faydalanıyor. Kordondaki birçok esnafımız bu otellere gelen yabancılardan ve yerli turistlerden faydalanıyor. Alaçatı olgusu bugün yirmi beş milyona gelen İstanbul'un bir turizm destinasyonu olarak Alaçatı'yı görüp oradaki insanlarımızın gelirlerinin elde edip istihdam yaratılmasından geçiyor. Bakın bunları alt alta koyduğumuzda İzmir bir turizm kentidir. İzmir turizmsiz olması mümkün değildir. İzmir'in geleceğinde de turizm olacaktır. Çünkü turizm aydınlık yüzlü insanların, Cumhuriyetçi, Atatürkçü insanların sektörüdür ve bu da çok güzel İzmir'in kendi dokusuna, doğasına yakışıyor diyebilirim.
Şimdi İzmir'den konuşmuşken Expo'yu burada konuşmadan geçmek olmaz diye düşünüyorum. Bir dönem yine Expo ile ilgili süreçte hepimiz çok heyecan duymuştuk ama o heyecanımız kursağımızda kalmıştı. Şimdi yeni hazırlıklar var. Yeşildere'de bir alan var. Bu yetişir mi acaba? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi efendim İzmir biliyorsunuz Expo'ya çok sevdalı. Daha önce de iki kere Expo'ya başvurduk. Yani birincisinde biraz açık ara geçtik ama ikincisinde kıl payı kaçırdık ve şehir bütünleşmişti. Şimdi bu da hepinizin bildiği gibi yeni bir Expo alanı, oranın yeniden düzenlenmesi, Yeşildere'nin tekrardan doğa ve peyzaj olarak tekrardan gündeme gelmesiyle ilgili olan bir projemiz. Tabii bizi burada e, sevinçle bekliyoruz. Çünkü şehrin etkinliklere ihtiyacı var. Festivallere etkin ihtiyacı var. Fuarlara ihtiyacı var. Yani bakın Körfez'deyiz. Allah bize çok güzel bir körfez vermiş. Körfez'in etrafındaki konuşlanmış İzmir aslında orası bir amfiteyatro. Bu amfiteyatronun sahnesinde körfez olarak görürsek hı hı. elimizde çok güzel bir Yelken Federasyonu ve Sayın Başkan da İzmir'den, Sayın Özlem Akdurak da İzmir'den. Federasyonla birlikte çok güzel Körfez'de etkinlikler yapabiliriz. Uluslararası vesaire. Şimdi çok güzel e, mesela önemli e, konserler verebiliriz. Bocelli Temmuz'da kendi köyünde bir konser veriyor. Şu anda biletler yok hükmünde ve muhteşem bir e, tanıtım yapıyor. İzmir'in de kendi dokusundan gelen çok önemli sanatçılarla, kendi insanlarımız da olabilir, yenilikçi bir tanıtım modellemesiyle bir etkinlik, event şehri olarak İzmir'i yaşatmak gerekiyor. Tam buradan yola çıkmışken bunun bir takım böyle etkinlikler olduğu gibi fuarlarla beraber bu şehir çok daha fazla çarpan etkisi alabilir. Bu dönemi en hızlı yaşadığımız zamanlarda Sayın Priştina'nın zamanıydı. Hı hı. Ve bir de Sayın Kocaoğlu Gaziemir'deki fuarı yaparak fevkalade İzmir'e bir adım atlattı. Ama fuar alanı, eski internasyonel fuar alanı kongre sözü vermişlerdi. Orayı yapamadılar. Orayı biz turizmciler büyük bir şevkle ve heyecanla hala olmasını bekliyoruz. Expo'ya geldiğimizde de bizi gene mutsuz eden şöyle bir şey oldu. Ee, Sayın Belediye Başkanımız Expo'nun yetişemeyeceğiyle ilgili bir açıklama yaptı. Hmm. Biz Sayın Başkanımızdan buradan turizmciler olarak e, kendisinden bir istirhamımız olacak. E, tüm turizm camiası olarak şehrin bu kadar çok ekonomisine katma değer yaratacak, tanıtımına destek verecek ve bütün buradaki E, turizm sektörü dışındaki altmış yan sektörü de harekete geçirecek olan bir Expo'dan bahsediyoruz. Bütün şehir bir olarak bu Expo'nun tarihinde yetişmesi konusunda biz başta turizmciler olarak tüm İzmir şehrinin bunu çok çok arzulayacağını ve isteyeceğine inanıyorum. Bu konuda e, ihmal edilmiş olunan zamanın boşa harcanmasının bedelini İzmir şehri olarak bu şehirde yaşayanlar bizlerin ödememesi gerekiyor. Gerçekten şehrin kanaat önderlerinin bir an önce bir araya gelerek bu konuda Expo'nun tarihinde yetişebilmesi için yapılması gereken her şeyi yapmaları konusunda tüm turizmciler olarak buradan biz e, dileklerimizi, isteklerimizi arz ediyoruz. Lütfen istirham ediyoruz. Şehri mahrum bırakmayalım. Bu zamanlamayı hızlandıralım ve bir an önce şehrimizde bir Expo'ya hiç olmazsa şahit olalım diyorum efendim.